Haydi bakalım oğlum. Öğretmenini dinlemeyi unutma, tamam mı?
Tamamdır babacığım. Öğretmenimi dinleyeceğim ve derslerimi iyi çalışacağım.
Saat dört gibi seni okuldan alırım.
Tamamdır babacığım, görüşürüz. Umarım derse geç kalmamışımdır arkadaşlar.
Ferited, niye derse geç kaldın?
Öğretmenim kusura bakmayın, trafik vardı.
Başlarım trafiğine, otur sırana.
Tamam oturuyorum öğretmenim, niye kızıyorsunuz? Of ya, geç kalmışım. Şöyle çantamı koyayım arkadaşlar. Tamam, bir de defterimi koyacağım.
Çıkartın bakalım ödevlerinizi. Dün size bir ödev vermiştim. Bakalım kimler verdiğim ödevi yapmış. Tarık, sen ödevini yaptın mı?
Evet öğretmenim, ödevimi yaptım.
Aferin sana.
Ahmet, ne yapacağız oğlum? Öğretmen ödev kontrolü yapıyor.
Oğlum bana bak, benim çok güzel bir fikrim var.
Nasıl bir fikrin var? Hadi söyle.
Bak şu kırmızı kafalının ödevi çantasından dışarı çıkmış.
Harbiden.
O ödevi kap da ödev bizim olsun bari. Öğretmene ödev gösteririz.
Haha oğlum lan, yaşa lan yaşa. Tamamdır, artık ödevimiz var.
Öğretmen geldiği zaman da beraber yaptık deriz.
Tamam Mehmet, tamam.